Şimdi güzelce kahvaltımı yapayım. Sonra ne giyeceklerime bakıp sonra da okula giderim artık ama of, bu saçların hali şaka mı ya? Ne kadar kabarmış görüyor musun? Elektriklenmiş, hatta dalgalanmış. Ben düz saç daha çok seviyorum. Neyse, kahvaltımı ettikten sonra kuaförümü ararım. Gelir saçımı yapar da öyle giderim okula. Böyle gidemem ki, çok kötü, şuna bak. Neyse, kahvaltımı edeyim bari.
Of of. Yine uyandım yine. Bayat ekmeğimi yiyeceğim. Zaten ekmek yemekten göbeğim de şişti. Bir daha gideceğim okula ya. Okula zaten arabam da yok. Otobüse bineceğim sıkış tıkış. Okuldaki zenginler zaten benimle dalga geçiyor. Uf, ne yapayım? Buna şükür. Oğlum, buna şükür. Yiyeyim. Suyum olsa bari. Bari suyum olsa, suyum da yok. Lambam bile çalışmıyor. Bir ben varım, bir de şu köpeğim var zavallı. Onun da zaten yemeği yok, kendine hayır yok. İyiyim. Buna şükür yarabbim. Bunu bulamayanlar da var. Çok şükür. Çok şükür ya. Tatlı su da yok. Çok şükür ya.
Yardımcı, bak elimde ne var? Gel de birazcık yap bunu bana.
Ay Hiranur Hanımcığım, beni mi çağırdınız?
Evet, yap şunu bana.
Yapayım hanımefendiciğim. Siz yeter ki isteyin. Hemen hanımefendinin masajını yapıyorum. Biraz kafanız rahatlasın. Nasıl oluyor? Hanımcığım iyi mi gidiyor? Ne oluyor? Bayılıyor musunuz? <laughs> Gözler gitti. Oo, yumuşacık yumuşacık. Pamuk gibi oldunuz.
Ay yeter.
Bence de yeter, okula geç kalacaksınız hanımefendi.
Ayakkabılarımı giydir.
Hangisini giymek istiyorsanız.
Tabii ki de bu.
Onları mı? Hemen giydiriyorum.
Vazgeçtim bu.
Yani bilmiyorum, siz karar verin.
Vazgeçtim, bunu giydir.
Tamam, giydireyim, hemen alayım. Buyurun buyurun buyurun. O güzel ayaklarınıza. Allah'ım, beyaz beyaz çok güzel. Çok yakıştı prensesime. O zaman meyve suyu falan getireyim mi? İster misiniz hanımcığım?
Getir.
Tamam, hemen getiriyorum.
Hadi getir bakalım.
Hanımcığım hanımcığım, çok güzel Barbie bardağınızla içeceğinizi getirdim. İçin enerji olsun size. Bol bol enerji katsın.
Vazgeçtim ya da.
Neden?
Al al.
Aç karnına mı gideceksiniz okula efendim?
Ya bak.
Baktım.
Okul benim.
Evet.
O yüzden istediğimi yaptırırım sana. Ya aç giderim ya da tok giderim.
Tabii ki siz daha iyi bilirsiniz.
O yüzden ben okula gidiyorum.
Güle güle. Bay bay.
Bay bay.
Ay bunları yiyip bitirmeyi bekleyemeyeceğim. Okul saatim geliyor. Saçıma bak, daha saçım hazır olmadı ya. Şu kuaförümü bir arayayım da gelsin. Çünkü ben bu saçı yapamam. Şunun haline bakar mısın? Ne kadar kabardı, dalgalı dalgalı kötü bir şey oldu. Anlamadım ya niye böyle olduysa. Neyse şu kuaförümü bir arayayım artık. Alo, Resul Beyciğim, evime gelir misiniz acaba? Okula gideceğim, saçıma bir fön çekmeniz gerekiyor. Tamam, bekliyorum, teşekkürler.
Hanımefendiciğim, hanımefendiciğim, merhabalar merhabalar, beni çağırdınız, koşa koşa geldim. Müşteri vardı dükkanda, inanın yani Allah seni inandırsın. Bıraktım geldim dedim ya. Benim dedim daha kaliteli müşterilerim var. Gideyim saçlarını tarayayım, okula gideceklermişmiş müşteri falan filan. Koştum geldim.
Ben meyvemi yerken sen de saçımı yapıver.
Tabii efendim, tabii tabii.
Hı hı.
Tabii ki tabii ki.
Evet evet, hadi artık geç kalacağım.
Hemen tarıyorum hemen şimdi saçlarınızı. Tarayıp bırakıyorum hemen size.
Sen burada üşümüyor musun be?
Yo, üşümüyorum, ne oldu ki?
Üstüm üstüm de yırtık. Al bari şunu üstüne ört. Şöyle küçücük.
Bu ne bacım ya? Allah üstümü örteyim diye poşet mi veriyorsun sen bana? Bir yırtık pırtık poşeti veriyorsun.
Ay ezik ya. Neyse ben kuaföre gidiyorum canım.
Ezik mi? Hareketlere bak. Kendini beğenmiş. Ulan yemin olsun bugün öyle bir zengin olacağım ki. Siz göreceksiniz lan. Hepinizi ben çalıştıracağım, işimi alacağım. Siz göreceksiniz. Hı.
Zeynep Hanımcığım, düz fön mü istiyorsunuz?
Evet.
Tabii ki, tabii ki efendim, tabii ki.
Hı, teşekkürler.
Merhaba kanka.
Ya... Aa, merhaba Hiranur.
Kankam ne yapıyorsun?
Ne yapayım, saçımı yaptırıyorum. Sen ne yapıyorsun?
Ben de yaptırmaya geldim ya. Yoldan geçen bir tane ezik. <laughs> Ay kuaförcü bey ya. Oraya kadın sığmadı mı canım?
Ha, efendim ya burası da bayağı alçakmış. Kafamı kırdım ya. Neyse işimize bakalım. Siz de mi fön çektireceksiniz?
He yok, burada oturmaya geldim tabii ki de.
Tamam.
Aa, saçımı yolmayın kuaför bey.
Ay, ay pardon, özür dilerim hanımefendi.
Heh.
Ay.
Hayda bitirmedim ya. Okul saati geldi ayol.
Tamam tamam hanımefendi, hemen bitiriyorum şimdi, sizi alacağım. Hemen bitiyorum, bitti bitti. Bak. Zeynep Hanım buyurun, sizi şöyle alalım. Siz buyurun efendim.
Teşekkürler.
Kanka beni bekle ya.
Geçmiş olsun. Buyurun efendim, buyurun.
Ay ben gelmeyeceğim.
Lütfen ama lütfen saçınızı tarayın biraz.
Yok yok. Yok yok.
Siz bilirsiniz.
Neyse kanka sen bekle, ben üstümü giyineyim de gidelim.
Tamam hadi kanka.
Aa, bu da gitti ya. Paramı kim verecek benim ya? <laughs> Ne? Ha, hayat ne güzel ya. Aa, ne güzel. Saçını tarattır eve çağır beni. Ben de koşa koşa müşteriyi bırakayım geleyim. Şuna bak ya. Elimde kaldı. Param da gitti. Neyse gideyim dükkanda çalışayım bari.
Of, kalkayım bari okula gideyim. Şu Canaloz da zaten bunu aldı kafama attı. Asayım şunu şuraya. Bu ekmeğimi de akşam gelince yiyeyim. Yani idareli olmam lazım. Sonuçta fakir bir insanım. Olur öyle. Akşam ben bunu yerim. Hepsini birden yersem akşama bir şey... Ha bir de çorabımı giyeyim tabi. Çorabımı giyeyim, çorabımı giyeyim. Lan çorabım mı kokuyor yoksa ya? Üf, bir şey kokuyor ama. Üf, lan leş gibi de kokuyor ya. Neyse ne yapayım, yapacak bir şey yok. Çorabım yok. Bakayım. Üf. Oğlum o ne ya? Neyse mecbur giyeceğiz. Belki yediklerimden biraz kısarsam çorap alabilirim ama bilmiyorum. Neyse. Lan yediklerimden kısayım diyorum. Yediğimde bir tane kuru ekmek var. Ama gerçi lükse kaçıyorum, tam buğday alıyorum. Somun ekmek alayım mecbur.
What can I do? I just wanna taste of you, my sweet.
Ay Hiranur.
Efendim.
Yeni gelen çocuğu gördün mü?
Kim ya?
Ya bilmiyorum, bunun bu okulda ne işi var? Üstüne bak, yırtık.
Yırtık pıtık.
Niye öyle dediniz ki ya?
Ama öyle.
Ya olabilir.
Bunu ben gelirken sokakta bulmuştum.
Neyi sokakta buldun?
Sokakta buldun mu?
Sokakta yaşıyor.
E bu köpek mi sokakta buluyorsun?
Ama sokakta yaşıyor.
Sahiplenseydin mi de?
Vallahi yazık ya.
Ha?
Keşke sahiplenseydin.
Tamam.
Ne yapıyorsun lan sen?
Sahiplendim.
Ne yapıyorsun lan sen?
Aa, fakir.
Çıldırtma beni.
Fakire bak ya. Bu ne bağırış çağırış.
Hayırdır lan sizi tükürüyorsunuz mükürüyorsunuz?
Ya biz tükürebiliriz, sen yapamazsın.
Fakirim ama gururluyum ya. Hayırdır?
Aa, gurursuzsun sen.
Sus lan dönemle.
Kanka beni geri ittirsene.
Fakir. Geri mi ittireyim?
Ha.
Nasıl ittireceğim kanka geri?
Kanka ittir işte.
İttiremiyorum.
Günaydın çocuklar.
Günaydın hocam.
Günaydın.
Günaydın hocam.
Hoş geldin ha yeni öğrenci.
Hocam fakir.
Hoş buldum hocam.
Çocuğum.
Sokakta buldum ben onu.
Çocuğum ayıp bir şey fakir denir mi ya?
Ya ne alaka hocam, fakir fakirdir, zengin zengindir yani.
Olabilir, yüzüme söylemene gerek yok.
Aa, yani.
Sen bilmiyor musun fakir olduğunu?
E biliyorum da niye söylüyorsun?
Ama fakirsin.
<laughs> Çocuğum güleyim mi ağlayayım mı? Ayıp bir şey yani, fakir fakir denir mi?
Zengine zengin derken ayıp olmuyor da fakire fakir derken mi ayıp oluyor?
Gerçi o da doğru. Zengine zengin deyince hoşlarına gidiyor.
Fakirin de hoşuna gitsin. Fakirim yani, gururlanıyorum desin.
Tövbe estağfurullah.
Niye alındı ki şimdi?
Bence de.
Diyor musun çocuğum öyle?
Diyorum hocam, fakirim ama gururluyum.
Aferin çocuğum, aferin. Her zaman böyle ol.
Sağ olun hocam.
Heh.
Sağ olun.
Ben de zenginim ve gururluyum.
Heh.
Ben de.
Aferin kızlarım, siz de öyle olun.
Teşekkürler.
Şimdi sizlere soru soruyorum.
Hadi.
Ha.
Hiranurcuğum ne yapıyorsun tatlım?
Çek şunu.
Niye çıkarıyorsun, oldu?
Aa, hocam terledim.
Tamam çıkar.
Arkama
İstersen arkadaşına ver, üşüyorsa giysin.
Oldu.
Hayır.
Ben giyebilirim.
Hayır.
Üşüyorum ama.
Hayır.
Fakir.
Neyse. Evet çocuklar, 300'ün yarısı kaçtır?
150.
Aa çocuğum birden ne oldu, panik yaptın öyle? Aferin, 150 doğru. Kızlar siz niye söylemiyorsunuz? Bak telefonla bakışıyor.
Bildim.
Çocuğum senin de derslere katılman gerekiyor, zenginsin diye
Çocuğum.
Hocam.
yani.
Hocam hadi. Diğer soru.
Evet.
Hocam.
Evet çocuklar, ikinci soruya geçiyoruz.
Ne?
500'ün yarısı kaçtır?
200. 250.
<laughs> Aferin Enes. 500'ün yarısı 250, doğru bildin.
Doğru bildim.
Kızlar ne oluyor?
Hocam son tur mu?
Finale kaldım.
Finale kaldı ve siz hala bir şey bilemediniz.
Hocam bileceğim şimdi, bekleyin.
Evet çocuklar, üçüncü soruya geçiyorum. 1500'ün yarısı kaçtır?
Allah!
750. 750.
750, aferin Enes.
Kazandım.
Enes kazandı.
Hocam.
Kazandım hocam.
Bilmeme gerek yok çünkü.
Neden?
Çünkü okul benim.
Hocam.
Söyle canım, canım.
Yine de iyi geldim değil mi?
Evet evet. <laughs> Yine de iyi geldin bu şeye kadar. Aferin sana.
Teşekkür ederim.
Bayağı bir zorladın kendini yani.
Evet. Fakir.
Fakir.
<laughs> Nasıl bildim ama ezik. Zenginsin ama kafa çalışmıyor.
Ne gülüyor ya? Ya ben paramla her şeyi yapıyorum zaten. Bunu bilsem ne olur, bilmesem ne olur. Ağlama.
Para var ama kafa çalışmıyor. İşte para yanlış kişilerin elinde hocam.
Ya sen oku, okuyacaksın da sen adam mı olacaksın lan?
Olacağım lan.
Vallahi olsan olsan sokak adamı olursun.
Ay niye öyle diyorsunuz çocuklar yani, okuyun siz de. Okumuş çocuğu işe alırsınız. Çalışır yanınızda.
Yok hocam, ben baba parası yemeyi tercih ediyorum.
Ay yok ben almam onu ya.
Çocuğum sen çalış derslerine.
Tamam.
Bir gün zengin olursun ve birileri kıskanır, belli olmaz.
Evet hocam, ben zengin olacağım. Ben bunları iş alacağım.
Yani hayat bu. Zenginim diye pek övünmemek gerekiyor. Bir anda fakirleşebiliyor insan.
Anne rüyanda.
Evet.
Zenginim.
Zenginim.
Hocam.
Durun bir ruj tazelemesi yapmam gerekiyor.
Aa ne
Hocam Hocam.
Bak dersi kaynatıyorlar Enes.
Bakın Kiko ve Maybelline Gloss'um nasıl?
Ah, çok güzel.
Maybelline New York'tan.
Ta o meyvenin yumruklara mı gittin?
New York'a.
<laughs>
Bak işte dilim dönmüyor çocuğum.
Oh, çok güzel kokuyor hocam.
Yani işte Enes bunlar ne yapıyorlar çocuğum?
Hocam bilmiyorum. Derse mi geçsek?
Bence de yani hadi ben size bir iki daha soru sorayım. Ondan sonra artık eve gideceğiz, tamam mı?
Bir iki daha soru hocam. Tamam hocam.
Şimdi çocuklarım 1600'ün yarısı kaçtır? Aferin Enes. Gene bildin. Ama yani Zeynep'i de tebrik ediyorum yani. Çok yaklaşmıştı.
Tam dilimin ucundaydı.
Evet.
Aa, dedim söyleyecektim, atladı. Hocam bu çocuk da bağıra bağıra üste çıkıyor. Beni de geliyor ya.
Hocam bana söz hakkı vermiyorsunuz hiçbirine.
Çocuğum söylüyorum.
İlk söyle.
İlk söyleyen kazanır yani.
İlk söyle. Evet.
Yani.
Evet.
Bağırmasına gerek yok ama.
İşte bu da çocuğum zengin olunca bunlar tınlamıyorlar. Aferin çocuğum, sen çalış, kazan, okullarını bitir, üniversiteyi bitir, iyi bir yerlere gel, tamam mı?
Tamam hocam.
Aferin çocuğum.
Ben zaten iyi bir yerlerdeyim bu yaşımda.
Ben de.
Neyse.
Baba parası yeme de iyi ilerlemişsin.
Evet.
Baba parası yemiyorum ki ben.
Yine de iyi ilerledin değil mi?
Sağ ol canım.
Okul parası yiyorum çünkü babam okulun müdürü.
Ho.
Evet tamam çocuklar. Bir videonun daha sonuna geldik.
Abone olmayı,
Like atmayı
Yorum atmaya.
yorum atmayı, sizi çok seviyoruz.
unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Bye.
Bay bay.
Bye bye. Nereye gideceğiz?
Bu tarafa.
Hayır bu tarafa.
Ya ben o tarafa gitmeyeceğim.
Ya ben o tarafa gideceğim.
Ya git o zaman.
Ya üf ya. Üf ya. O da ne ya?
Oo, tam aradığım kız. Hoş geldin.
Mama senin ne işin var burada?
Senin için geldim. Yer değiştirelim lütfen.
Benim için mi geldin? Ben sen mi olacağım? Ha yok yok ben sana olamam.
Oh oh, yandan yandan kız geliyor. Sağdan sol.
Squid Game, senin ne işin var burada?
Senin için geldim. Beden değiştireceğiz, tamam mı?
Ne? Beni mi değiştireceksin? Yer mi değiştireceğiz? Yok yok, hayır.
Anam.
Anne?
Tam şuraları toplayayım dedim, zil çaldı.
Zil çalıyor.
Kim geldi ya?
Ne bileyim, gel bakalım.
Zeynep Hiranur aşağıda değil mi?
Evet.
Yürü bakayım.
En son öyleydi. Gel bakalım.
Yürü bakayım Zeynep, Hiranur neredesiniz ya? Kim geldi?
Kim?
Anam. Hiranur.
Ne Hiranur'u?
Neysin?
Mami Boblex'im ben, görmüyor musun?
Ha, Zeynep sen de Squid Game mi oldun?
Aa. Ne olmuş?
Zeynep kim ya?
Bunların askeri nerede acaba? O da gelir mi?
Aa, o da gelir şimdi birazdan he.
Ay çok da tatlı olmuşlar ya. Hele hele.
Bak ya yok.
Bak bak.
Bunun hiç korkutucu gelmiyor.
Mavisine kadar her şeyi tamam. Tam bir mommy olmuş. Bu da tam bir Squid Game olmuş. Enes üstüme geliyor.
Şşş, dur ne gidiyor?
Ay.
Aa, şurada pembe bir şey mi var?
Ne var?
Ne var?
Ha. Ha, nasıl aldın sen onu?
Adı üstünde Mami Boblex'im.
Ay Enes.
Aa, kolunu uzattı.
Kolu uzuyor. Bunun kolu bacağı her yeri uzuyor.
Bu da bana bulaştığı için göremedim ben.
Ya Squid Game.
Ne?
Siz nasıl Squid Game oldun ya?
Niye?
Kekeliyorum şu anda.
Beğenemedim.
Siz ne ara dışarı gittiniz hatta?
Ne?
Benim haberim bile yok.
Kaşı göz arası hemen gidip bir şey alıp geliyorlar.
Vallahi ya.
Canım sıkıldı gittim işte.
Senin askerin nerede askerin?
Sana ne?
Askerlerde.
Hı, asker.
Gelir biraz sonra bekler.
Ha gelir diyor.
Enes gelir diyor.
Evet gelin. Değil mi kanka?
Ya gelmesin o.
Enes biz kaçalım buradan en iyisi.
Bunlar kanka olmuş, biz gidelim ha.
<laughs> Şş, Mommy, Squid Game siz şöyle içeri geçin hadi, hoş geldiniz.
Hadi hadi yürü.
İyi peki.
<laughs> Oturun siz orada, tamam mı? Kaç Enes kaç. Kaç kaç, bunlar bize bir şey yapabilir, kaç.
Bence de yapar bunlar yapar.
Ay bunlar bizden korkup kaçtılar. Bunlara bir şey yapalım.
Bence de. Hadi gel.
Hadi yürü.
Koş Enes koş.
Gel gel.
Geliyorlar ya. Ya Enes ne yapacağız biz, bunlardan nasıl kurtulacağız?
Geliyorlar mı? Ha. Aa, aha.
Ne oldu?
Bununla masaj yapsak.
Yüzüne mi?
Evet, yüz masaj aletiymiş.
Ya bilmiyorum ki bunlar bizi bırakırlar mı?
Bilmiyorum ki ya.
Neyse bir saklanalım.
Gel saklanalım.
Geldiklerinde bir şey yaparsın.
Bununla kandırmaya çalışıyorum. De
Git gir kapının arkasına gir, yürü. Ben de şuraya gireyim, ne yapayım? Bekleyelim burada, belki gelmezler.
Nereye kaçtınız?
Buraya gelin.
Korkmayın.
Bir şey yapmayacağız canım. Sohbet edeceğiz. Yürüsene kız sen de.
Evet ya.
Hadi. Ah! Buraya gel.
ben bir şey yapmadım. Ben bir şey yapmadım.
Ya bir şey yapmış olmam mı gerekiyor?
Evet.
Evet.
Hayır gel.
Masaj yapayım size.
Ne mesajı be?
Ne başınızı?
Yüz masajı.
Yüz mü?
Yüz masajı.
Yüzme.
Evet, yüz bildiğin yüz işte surat.
Ay nasıl yapıyorsan yap hadi ya. Seni mi bekleyeceğim?
Yapayım yapayım.
Ay.
Aa, gel sana yapayım.
Ya.
Tamam benim işim bitti.
Bu kadar mıydı?
E daha ne kadar yapayım?
Hayır.
Hayır.
Hiçbir yere gidemezsin.
Ne demek hayır? Aa! Aa! Lan bırakın beni.
Yürü.
Yürü.
Aa!
Şuraya geç bakayım.
Hayır, anne nereye
Artık bizimlesin.
Evet.
gidiyor?
Enes, Enes ben bir kendimi kurtarayım.
Ya gelsene.
Ay geliyor. Kaçıyorum.
2, 3, 1, 2, 3. Sol, sağ, sol, sağ. Patron. Neredesin patron? Patron. Nerede bu ya? Beni çağırdı, kendisi yok ya. Bakayım şuraya bakayım. Patron.
Gel buraya.
Ana. Ay sen de kimsin?
Ben. Patron.
Aa, demek buradasın.
Evet.
Hoş geldin.
Ya.
Sen çağırdın, ben de geldim.
Aferin sana.
Teşekkür ederim.
Onu yakala.
Ay beni yakalama, yukarıda Enes vardı. Git onu yakala.
Onu Mami Mognes hallediyor. Sen onu yakala.
Bunu mu yakalayayım?
Evet.
Ya beni yakalayıp ne yapacaksınız?
Ne yapacağız?
Bilmem, canım istiyor ya. Sohbet ederiz şuraya oturup.
Ne sohbet edeceğiz ya?
Yakalamama gerek yok. Söyle otursun. Otur bakayım.
Oturmuyor.
Oturmuyorum.
Otur bakayım.
Oturamam.
Oturmuyor.
Ya lütfen beni rahat bırak.
Ya asker bir işe yarasana. Ben mi yakalayayım sen varken?
Ne yapayım? 1, 2, 1, 2, 1.
Ya o asker çok şey böyle akıllı bir asker.
Evet, ben akıllıyım.
Evet.
Gördük akıllıyı. Hadi.
Hadi.
Ay.
<laughs> Ben kaçıyorum.
Asker.
Kaçıyorum. Enes neredesin Enes?
Geliyorum.
Gelme.
Geliyorum.
Asker gelme diyorum sana.
Geliyorum.
Kaçtım. Kaçtım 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 Enes. Anam Enes nerede?
Burada.
Burada mı? <laughs> Gerçekten Enes nerede ya?
Sen niye kaçıyorsun bizden ya?
Ya ne bileyim ben niye kaçıyorum?
Patron emretti, seni yakalamam lazım.
Kaçan kovalanır.
Evet kaçıyorum, kovalıyorsunuz da Enes yok, Mommy yok.
Kaçan oğlum.
Onlar nerede?
Ne bileyim ben nerede Allah'ım.
Anam.
Buradayız.
Aman patron. Küçük patron geldi. Elinden tuttu gidiyor.
Ay çok tatlı ya.
<laughs> Ay.
Yerim ben seni. Evet.
Oo.
Ne tatlı ya.
Ay acı mı? Acı biber oldu bir anda şeker pembeden.
Şöyle geç.
<laughs> Ay.
Ya niye geçiyorum?
Şöyle geç. Ha şöyle.
Ha işte bunu alın bak, işte bu tam size göre.
Sen de geç oraya.
<laughs>
Ne? Beni niye alıyorsunuz?
Ne yapıyor bu ya?
Kanka yapalım mı?
Boyumu ölçüyor buraya.
Boyumu ölçüyorum.
Ne?
Ya Squid Game. Squid Game.
Ne?
Sen ne istiyorsun bizden?
Patron söyle.
Ya ben de bilmiyorum ki, canım sıkıldı.
Şimdi onu yakala.
Enes bununla biz can sıkıntısına iyi geliyoruz herhalde.
Galiba.
Onu yakala, yakaladım.
Bak yakala diyor ya.
Yakala.
Yakaladım.
Ya ne demek yakala?
Tamam yakaladı.
Şimdi onu götürüyoruz hadi.
Nereye götürüyorsun?
Nereye?
Nereye?
Hapishaneye.
Sen
Hapishaneye mi? Ne hapisi ya?
Suçum ne benim?
Suçu ne?
sakalın var.
<laughs>
<laughs> Sakallar.
Küpe takıyorsun.
Ya, suçlara bak.
Aa.
Bayağı bir büyük suçu
Suçun
Ha,
varmış Enes.
gözlük
<laughs>
evet evet.
takın.
Evet evet. Hak etmişim, hak etmişim.
Gözlük de var senin.
Hak etmişsin.
Tamam. Tamam.
Ya niye giyiyorsun?
Hak ettim, hak ettim.
O zaman götürek mi?
Bence de hak et.
Ha.
Ay güzel.
Hadi gidiyoruz.
Ya bunlar dalga mı geçiyor?
Dalga geçiyorlar bence de.
Sen de gel.
Enes bunlar bir şey bulamıyorlar.
Bence de.
Senin küpene gözlüğüne takıyorlar ya.
Hadi gidelim. Hadi yürü bakayım hadi patron.
Hadi.
Hadi hadi hapishaneye hadi.
Sen de hadi yürü.
Hadi yürü.
Ya Enes.
O gelir, kendi gelir zaten ya. Sen de gel.
Enes.
Neyse sen şimdi in de bakalım aşağıda bir kaçış planı yapalım.
Hayır.
Evet.
Ben varken kimse kaçamaz.
Kaçarız.
Kaçamazsınız.
Kaçarız kaçarız.
Hatta sizi kovarız buradan.
Kim kaçıyor? Sen mi kaçıyorsun?
Ne oldu, gözlerimi dönüyor?
Gözlerim dönüyor.
Hani?
Git seni bırakıyorum. Hadi neyse.
Ne gibi hadi?
<laughs> Hadi yürü. Tamam küçük bombi, hadi yürü canım.
O zaman.
Yürü sen.
Küçük mü?
Evet.
Çok büyük ablası o.
Patron sakin ol.
Evet çok büyük. Yürü bakayım mommy. Hele hele mommy.
Boy olarak küçük olabilir ama yüreği çok büyük.
Ha. <laughs> Fıstık ya.
Hadi gel.
Yiyeceğim onu şimdi.
Gelsene.
Geliyorum.
Hadi yürü hadi. Yürü.
Yürüyorum zaten.
Hadi yürü, düzgün yürü ya.
Ya yürüyorum.
Düzgün yürü. Dur şurada. Ne?
Şu popitle oynamak isteyen var mı?
Ben oynayabilir miyim?
Ah.
Ne?
Bak 3 tane oynayın.
Anne.
Çark popit miydi neydi bu?
Ah.
<gasps>
Eller havaya.
Aa.
Eller havaya.
Eller havaya.
Eller havaya.
Güç bize geçti.
Patron.
Sizi popitle kandırdım.
Ben nasıl tutacağım bu silah?
Ya eller havaya diyorum alo.
Dur patron, dur sakin.
Eller havaya. El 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 bunlar var ya bunlar.
Sakin patron. El buyurun. Şunlar şunlar.
Ha.
Şunlar şunlar.
Ya kaldır lan.
Enes, Enes, Squid Game şu askerini götürürsen onlar da mecbur gelirler.
Hadi Squid Game maske gidiyorlar.
Hadi Squid Game askeri. Eller havaya.
Emredersiniz efendim. Ha, bu da hemen emredersin.
Bir şey diyeceğim.
Gidiyor muyum?
Sen
Buyur canım.
Ha gidiyoruz hadi.
bizi o kadar korkak mı sandın?
Gidiyorum.
Yok seni sanmadım. Senin elin kolun uzuyor her yere.
Gidiyorum.
Hadi gidelim.
Bunu korkak sanıyorum ben. Ha hadi.
Hadi.
Götür götür.
Düşürme düşürme.
Götür götür götür.
Ha düşürme.
Of.
Aa.
<laughs>
Hadi güle güle. Bir daha gelmeyin buraya, tamam mı? <laughs> Yok şaka yaptım. Gelin gelin. <laughs> Gelin gelin şaka yaptım. Gelebilirsiniz.
Değil mi bence de?
Evet.
Bence de yakaladım.
Hatta siz burada kalın, hiç gitmeyin. Çok tatlısınız.
Evet ben de öyle düşünmüştüm.
Olur.
Tamam siz oturun, askeriniz gitsin yeter. Ben yukarı gidiyorum. Bay bay.
Bye bye. Bye.